Merhaba arkadaşlar, Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Biraz geç oldu ama kapanış bilgiseli çekelim dedik. Sizleri de daha fazla merakta bırakmayalım. Haftanın ilk günü iş yerinde de yoğunluk vardı. Yoğunluktan dolayı da işte yıl sonu, işte yeni yılın başı bayağı bir yoğunluğumuz vardı. Ondan dolayı da video çekemedik. Gecenin bir saatinde video çekiyoruz sizlere. Kapanış videosu çekelim dedik. Borsa günü güzel artıda kapattı. Gün içerisinde %1'in üzerinde de oldukça durdu aslında, %1 artının üzerinde durdu ama bankalar tarafında bir satış vardı. Tabii ki burada bankalar tarafında enflasyon muhasebesini haberi piyasalara sabah zaten eksiydi. Bir şekilde alınmış bu haber, içeriden bilgi sızdırılmış. Bankalar gün içerisinde eksiydi. Bu haber geldikten sonra biraz daha eksi oldu. Biz halka arz hisseleriyle başlayalım. Aslında halka arz hisseleri gayet güzel devam ediyor. Ama bugün hem iki tane hisseye, hem Kuzey Boru'ya ve de Agrot'a burada tedbir geldi. Onun da bilgisini verelim. Avrupa Kent Gayrimenkul'le başlayalım. %5 yükseliş gösterdi. 392 bin lot alıcılı, 893 bin lotta satıcılı. Alış tarafında Akbank var. 146 bin lot. Bankof'ta 100 bin lot almış. Satanlarda en çok satan Denizbank 143 bin lot. Philip'te 109 bin lot satmış Avrupa Kent'te. Megametal tavan yaptı. Burada bundan yaklaşık bir hafta önce Megametal ile alakalı şunu söylemiştim. Yani Avrupa'da bir kablo sorunu var. Bu kablo sorunundan dolayı en iyi faydalanacak, olumlu anlamda etkilenecek şirketler Megametal ve Promosyon Kablo demiştik. Megametal de nitekim güzel de bir yükseliş gösterdi. Halka arz fiyatının üzerinde yaklaşık %10-15 üzerinde seyrediyor. Tavanda 56 bin lot var. 30-31 kademesine kadar 298 bin lotta emir yazılmış. Alan taraf Bankof 660 bin lot aldı. Denizbank 354 bin lot aldı. Satan taraf Yapı Kredi 272 bin lot. Vakıf'ta 258 bin lot satmış. Sur gayrimenkul tavan yapmadı ama tavana yakın bir fiyatta. 580 bin lot alıcılı, 402 bin lotta satıcılı. Alan taraf Philip 165 bin lot almış. Oyak 114 bin lot. Satanlarda ise A1 Kapital 238 bin lot satmış. Yapı Kredi 233 bin lot satmış. Kuzey Boru %5'lik bir yükselişle kapatıyor. 70'in üzerinde. Bugün de zirveyi gördü. Tavanı da gördü. 73-70 hem zirvesi hem de tavanıydı fiyatı. Çok uzun bir süre kaldı mı? Hayır, kalmadı. Hemen hızlı bir şekilde de 70'e doğru geldi hisse bugün. Onu söyleyelim. Kuzey Boru'da zirve tazelendi dedik. Ziraat Bankası 429 bin lot almış. Garanti 373 bin lot. En çok alanlar bunlar. En çok satanlar da Şeker yaklaşık 1 milyon lot satmış. Bankof'ta 580 bin lot satmış.
Çates Elektrik %3 artıda kapatıyor. 421 bin lot alıcılı, 745 bin lot da satıcılı. Nihayet hissede halka arz fiyatının üstünde artık. Bugün de 61 lirayı da gördü. Alan Vakıflar Bankası 345 bin lot almış. İş Bankası 335 bin lot. Satanlarda ise Şeker 676 bin lot. A1 Kapital 376 bin lot satmış. Begyo o efsane yükselişten sonra tekrardan 2 gündür bu geriye doğru gidiyor. Cuma günü %10 düşmüştü. Bugün de %3,5 düştü. Alış tarafında 14.4 milyon lot alıcılı, satış tarafında ise 4,5 milyon lotta satış var. Garanti Bankası 2 milyon lot almış. TEB 1,5 milyon, Gedik'te 1.1 milyon lot almış. Satanlarda en çok satan Bankof 3.7 milyon lot satmış. Yatırım Finansman 1,5 milyon lot, Vakıf'ta 1.1 milyon lot satmış. Şeker Yatırım Menkul Değerler yüzde yarım puan artıda 913 lira. 413 bin lot alıcılı, 1.7 milyon lot da satıcılı. Hissenin zirvesi 13 lira 61 kuruş. Halka arz fiyatının da altına düştüğünü söyleyelim daha önceden. Alış tarafı Alnus almış 301 bin lot, Philip 256 bin lot. Satanlarda ise Denizbank 528 bin lot, Ziraat 245 bin lot, Bankof'ta 225 bin lot satmış. Ekos tavan yapmadı ama iki kere, üç kere tavan denemesi yaptı. Nitekim Karanlık Oda'da da tavan fiyatına getirdiler ama tavanda yaklaşık 197 bin lot satışta bekleyen emir var. Alış tarafında 603 bin lot emir alış bekliyor. Şekerbank 1.6 milyon lot aldı. Bankof 931 bin lot. Osmanlı 700 bin lot. Satanlarda ise Vakıflar Bankası 721 bin lot. QNB Finans 554 bin lot. Ziraat'ta 417 bin lot satmış. Agrot tavan yaptı. İki kere de tavanı bozdu, onu söyleyelim. Tedbir geldiyse hem Kuzeyboru'ya hem de Agrot'a tedbir geldi. Agrot'ta yani emir iyileştirme zaten mevcutta brüt takas vardı. Onun dışında emir iyileştirme tedbiri de geldi. 2.2 milyon lot 15.49'a kadar alış yazılmış. Tavanında 364 bin lot emir var. Info 1.2 milyon lot almış. Bankof 720 bin lot. Halk Bankası da 622 bin lot almış. Satanlarda en çok satan Akbank 1.2 milyon lot. Vakıflar Bankası 883 bin lot. Alnus 623 bin lot satmış. Marble %2,5 artıyla kapattı. 319 bin lot alıcılı, 978 bin lot da satıcılı. En çok alan Yapı Kredi 368 bin lot almış. İş Bankası 182 bin lot. Vakıfbank'ta 100 bin lot almış. Satanlarda Info satmış 327 bin lot. Tacirler 290 bin. Bankof'ta 215 bin lot satmış.
Bin Yatırımlar Holding tavan oldu. Burası da tavanda 96 bin lot var. 334'e kadar ise 168 bin lot alıcı emir yazılmış. Bankof 32 bin lot almış. Halk Bankası 26 bin lot. Satanlar da Garanti 54 bin lot. Ziraat 32 bin lot satmış. Bin Yatırımlar Holding'de. Aztek tavan oldu. Aztek'te de tavanda 12.6 bin lot var. 12 bin lotun üzerinde var. Bugün birçok hisse tavan oldu. Mesela Mekak tavan olmuş. Mekak'ın tavanında 18.267 lot var. 67 kademesine kadar 82 bin lot var. Mekak'ta alanlar Bankof almış 219 bin lot. Satanlarda ise Yapı Kredi 95 bin lot satmış. Dofer'de yine tavan oldu önceki halka arzlardan. Tavan olmamış. Tavanda çünkü 9 bin lot satış bekliyor. Alış tarafında 107 bin lotta alış yazılmış. Bankof almış 142 bin lot. Satan Yapı Kredi 62 bin lot satmış burada. DMR Gıda %6 artı da burada da 351 bin lot alıcılı, 832 bin lot. Şöyle tekrar söyleyeyim. 351 bin lot alıcılı, 832 bin lot satıcılı. Bankof almış 257 bin lot. Satan da ise İş Bankası 162 bin lot satmış. Evet, Enerya'da tavan oldu. Enerya'da yine tavanın bir kademe 128'de 59 bin lot satış var. 120'ye kadar ise 115 bin lot alış yazılmış. Bankof almış 83 bin lot. Satan da ise Yapı Kredi 35 bin lot satmış Enerya tarafında. Evet, başka gözümüze çarpan hisseler var mı diye bakıyorum. Ata bilgisayar tavan olmamış. Bir de yükselenlere bakalım. En çok yükselenlerde bakalım. Agrot İmaj makine var. Tavanda 2.4 milyon emir yazılmış. Escort bilgisayar 38 bin lot var tavanında. Aztek Dofer Viking kağıt 440 bin lot var tavanında. Petrokent Turizm 58 bin lot var tavanında. Enerji'yi söyledik. Mekak'ı söyledik. Hatek Tekstil 534 bin lot var tavanında. İzmit Piston 107 bin lot var tavanında. Şöyle yine bakalım. Ata TP söyledik. Onlar da tavan yapmamış zaten. Evet, bu akşamlık bu kadar arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Bol kazançlar.